Peki hocam, e, genital estetikte cerrahi yöntem dışında başka yöntemler var mı? Biraz bu süreçlerden konuşalım.
Tabii ki genital bölgede aslında estetik olarak neler yapıyoruz onlardan da bahsetmek gerekirse veyahut da genital bölgede neler yapıyoruz? Ee, doğum kanalında tabii ki işte, kadınların yaşadığı o gebelikler, doğum travmaları, geçirilmiş e, zor doğumlar. Onun dışında yaşla beraber menopoz sürecinde o bölgede olan deformasyonlar, kilo alıp vermelerden dolayı doğum gebelik süresinde olan o kilo alıp vermelerde veyahut da hayat içinde yaşanan o kilo alıp vermelerde doğum kanalında deformasyonlar, sarkmalar, genişlemeler olabiliyor. Bunlarla ilgili kimi zaman cerrahi yöntemler kullanıyoruz, evet, ama e, cerrahi olmayan yöntemlerden lazerler, radyofrekanslar artık bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. E, ofis şartlarında yaptığımız işlemler olduğu için bunlar kişiler, hastalar için çok konforlu. Yaklaşık on beş yirmi dakika, yarım saat süren işlemler oluyor ve normal e, bu e, işlemini alıp ondan sonrasında günlük yaşantısına devam edebiliyor. Onun dışında e, genital bölgede gene e, yapılan diğer cerrahi olmayan işlemlerden bir tanesi renk açma işlemi. Gene hormonal problemlerde, mesela polikistik over sendromu olan kişilerde veyahut da geçirilen gebelikler sırasında olan hormon değişikliklerinde veyahut da epilasyon yöntemleri kullanılıyor. Bazıları daha travmatik olabiliyor. Onlarda oluşan koyulaşmalarda lazerle o bölgede renk açma işlemi yapabiliyoruz. Bu da özgüveni çok fazla e, sarsabiliyor bayanlar için. Bunlar yapılabilir gene cihaz uygulamaları. İdrar kaçırma problemlerinde yine bize erken safhada başvururlarsa gene cihaz uygulamalarıyla çok daha yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. Bunun gibi işlemleri cihazlarla, radyo frekanslar veyahut da lazerlerle uygulayabiliyoruz.
Evet.